Bu video MediaMarkt Türkiye'nin katkılarıyla hazırlanmıştır.
Herkese merhaba. Bu videomuzda televizyon, buzdolabı, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ve bunun gibi elektrikle çalışan ürünlerde görmeye başladığımız yeni enerji etiketleri hakkında konuşuyoruz. Yeryüzündeki hiçbir kaynak sınırsız değil. Bunların gelecek nesillere sürdürülebilir biçimde aktarılması da büyük önem arz ediyor. Bu noktada hem kişilerin hem de kuruluşların üzerine düşen çeşitli vazifeler var ve bunlara da uyulduğu takdirde kaynakların düzgün şekilde kullanılması ve gelecek nesillere aktarılması mümkün olacaktır. Son yıllarda enerji kaynaklarının düzgün biçimde kullanılması ve sürdürülebilir dünya konusunda önemli aşamalar kaydedildi. Hem kişilerin hem de kuruluşların bu noktadaki farkındalıkları giderek artıyor. MediaMarkt'ta sürdürülebilir bir dünya hedefine ulaşma konusunda önemli çalışmalar yapıyor. Gerek satın alma öncesinde gerek satın alma sonrasında sunmuş olduğu çeşitli hizmetler ve yöntemlerle sürdürülebilir dünya hedefine ulaşmakta önemli katkılarda bulunuyor. Bugün bir MediaMarkt mağazasına gittiğinizde teşhirde olan televizyon, buzdolabı, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi gibi ürünlerde yeni enerji etiketleri dikkatinizi çekecektir. Aslında enerji etiketleri yeni sayılmaz. doksanlı yılların ortalarından beri birçok elektrikli üründe bu enerji etiketlerini görüyoruz. Ancak bir Mart iki bin yirmi bir tarihi itibariyle enerji etiketleri yeniden düzenlendi ve Türkiye'de satılmakta olan televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve bunun gibi ürünlerde yeni enerji etiketleri kullanılıyor. Bu noktada yeni enerji etiketlerini tanıtıyor ve enerji etiketleri üzerinde yer alan çeşitli işaretlerin ve bilgilerin ne anlama geldiğini aktarıyoruz.
Avrupa Birliği enerji etiketleri doksanlı yılların ortalarından beri kullanımda ve bir elektronik ürün satın aldığınızda ürünün ambalajı üzerinde bu etiket mutlaka dikkatinizi çekmiştir. bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde enerji etiketleri ile ilgili olarak daha yeni ve katı bir Avrupa Birliği yönetmeliği yürürlüğe girdi. Buna bağlı olarak son bir yıldır satışta olan elektronik ürünlerin ambalajlarında görmeye alıştığımızdan daha farklı sınıflar ve diğer unsurlar var. Enerji etiketleri sektördeki yenilikçi gelişmeleri ve rekabeti destekledi. Cihazlar giderek daha verimli hale geldi. Buna bağlı olarak başlangıçta A ve D arasında sınırlı olan skala A plus, A plus plus ve hatta A plus plus plus'a kadar uzatıldı. Bu durum tüketicilerin enerji tüketimi konusunda verimliliğe sahip ürünleri ayırt etmesini zorlaştırmaya başladı. Bu nedenle A ile G arasında ölçeklendirilmiş, A'nın en iyiyi, G'nin ise en kötüyü temsil ettiği daha şeffaf bir enerji etiketi sistemine Mart iki bin yirmi bir itibarıyla geçiş yapıldı. Eski ve yeni enerji etiketleri arasında doğrudan bir bağlantı bulunmuyor. Yeni enerji etiketinde sınıflandırma, yeni belirlenen testler, kurallar ve kriterler neticesinde yapılıyor. Bu nedenle eski enerji etiketinde A plus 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 enerji sınıfına sahip olan bir ürünün yeni enerji sınıfında hangi dereceye denk geldiğini hemen söylemek mümkün değil. Ürünlerin enerji sınıfı ölçeklendirme sistemi değişse de bu durum onların enerji verimliliğinin azaldığı veya tükettiği enerji miktarının değiştiği anlamına da gelmiyor.
Daha sade ve anlaşılır bir ölçeklendirme sistemi, cihazlar arasındaki enerji verimliliği karşılaştırmasını daha rahat yapmanıza yardımcı oluyor, daha fazla şeffaflık sağlıyor. Öte yandan yeni enerji etiketleri de eski enerji etiketleri gibi ürün özellikleri hakkında bilgi sağlıyor. Üstelik şimdi cihaz hakkında daha kapsamlı bilgileri barındıran ürün bilgi formuna erişme imkanı sağlayan Q R kodu da enerji etiketi üzerinde yer alıyor. Bu kodu akıllı telefonunuzun kamerasıyla okutarak cihazla ilgili tüm EPREL bilgilerine kolayca erişebilirsiniz. EPREL adı verilen Avrupa Enerji Etiketleme ve Ürün Kaydı Veri Tabanı, ürünlerin ulusal piyasa gözetim makamlarının enerji verimliliği gerekliliklerine uygunluğunu gösteriyor ve etiket üzerindeki bilgilerin doğrulamasını yapmaya yardımcı oluyor. Türkiye'de satılan ürünlerde Q R kodu okutulduğunda ürünle ilgili detaylı bilgilerin yer aldığı ve mevzuata göre hazırlanmış ürün bilgi formlarına da erişilebiliyor. Avrupa Birliği tarafından yayınlanan mevzuat düzenlemelerinin sonucunda Türkiye'de satışı yapılan televizyon, buzdolabı, derin dondurucu, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, kurutmalı çamaşır makinesi gibi ürünlerde yeni enerji etiketleri kullanılmaya başlandı. İlerleyen zamanlarda elektrikle çalışan diğer tüm ürünlerde yeni enerji etiketine geçişin yapılması hedefleniyor. MediaMarkt mağazalarında satışı yapılan ürünlerin büyük bir kısmında da bu yeni enerji etiketleri bulunuyor. Ayrıca MediaMarkt nokta com nokta tr'de listelenen televizyon, buzdolabı ve bunun gibi elektrikli ürünlerin sayfalarında enerji verimliliği sınıfına yer veriliyor, enerji etiketine ulaşım imkanı sağlanıyor. Yeni enerji etiketlerinde her ürün için bu bölümler ortaktır. Cihazla ilgili daha fazla ayrıntı sağlayan Q R kod, tedarikçinin adı veya ticari markası, tedarikçinin model işareti, enerji verimliliği sınıflarının A'dan G'ye olan ölçeği ve enerji verimliliği sınıfı.
Peki her bir üründe görmüş olduğumuz enerji etiketlerinde bulunan tamamlayıcı ifadeler ne anlama geliyor? Gelin şimdi bunlara biraz daha detaylı şekilde bakalım.
Televizyonlar için S D R içeriği oynatılırken her bin saatteki enerji tüketimi, H D R enerji verimliliği sınıfı, H D R içeriği oynatılırken her bin saatteki enerji tüketimi, görünür diagonal ekran boyutlarının santimetre ve inç cinsinden yatay ve dikey piksel çözünürlüklerinin değeri ve yönetmelik numarası şeklinde sıralanan tamamlayıcı bilgiler gösteriliyor. Buzdolapları ve derin dondurucular için kilowatt saat cinsinden yıllık enerji tüketimi, derin dondurucu net hacmi, taze gıda bölmesi net hacmi, akustik gürültü seviyesi ve sınıfı ve yönetmelik numarası gibi bilgiler yer alıyor. Bulaşık makineleri için enerji etiketleri üzerinde şu tamamlayıcı bilgilere yer veriliyor. Her yüz çevrimdeki eko programı enerji tüketimi, eko programı için standart sofra setindeki anma kapasite, eko programı su tüketimi, eko programının saat ve dakika olarak süresi, hava kaynaklı akustik gürültü emisyonu sınıfı ve yönetmelik numarası. Çamaşır makineleri üzerindeki enerji etiketleri ise şu ek bilgileri içeriyor. yüz kullanım döngüsündeki enerji tüketimi, kırk altmış santigrat derece eko programı maksimum yük kapasitesi, eko programının süresi, bir kullanım döngüsündeki su tüketimi, sıkma devri verimlilik sınıfı, ses seviyesi sınıfı ve sıkma sırasındaki ses seviyesi ve yönetmelik numarası. Kurutmalı çamaşır makinelerinin enerji etiketlerinde ise şu bilgileri görüyoruz. yüz yıkama kurutma döngüsündeki enerji tüketimi, yüz yıkama döngüsündeki enerji tüketimi, solda yıkama kurutma, sağda ise yıkama döngüsündeki yük kapasitesi, solda yıkama kurutma, sağda ise yıkama döngüsündeki su tüketimi, solda yıkama kurutma, sağda yıkama döngüsünün süresi, sıkma devri verimlilik sınıfı, ses seviyesi sınıfı ve sıkma sırasındaki ses seviyesi ve yönetmelik numarası.
Satın almayı düşündüğünüz ürünün enerji etiketine önem vererek hem bütçenizi koruyabilir hem de kaynakların düzenli şekilde kullanılmasına katkı sağlayabilirsiniz. MediaMarkt'ın sürdürülebilir bir dünya konusundaki politikasını sunmuş olduğu hizmetleri yakından tanımak için aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz sayfaya göz atabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.